Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, iki bin yirmi iki yirmi iki Şubat arkadaşlar, neredeyse Şubat ayında bitirmek üzereyiz. Fiyatlar yüksek. Son trendler tabii ki S U V modeller üzerine çok değiniliyor ve Ö T V limitleriyle beraber arkadaşlar S U V'a olan talep aslında yüksek ama araba bulunmuyor. E, bu limitler dahilinde de vatandaşlar tabii ki artık otomatikten ziyade manuele bile kaçar duruma geldi. Şimdi iki bin yirmi bir model arkadaşlar, gözden kaçan iki model var. Bayide bulunabilirlikleri yer yer farklı olmakla birlikte biz size bu iki modeli paylaşalım. Bilen var, bilmeyen var. iki bin yirmi bir model arkadaşlar, bir Rus klasiği, Rus efsanesi Lada Niva'nın dört çarpı dört beş kapısı iki yüz elli altı bin T L olarak normal liste fiyatı arkadaşlar. iki yüz elli altı bin, bakın Ö T V indiriminden bahsetmiyorum. Normal liste fiyatı Ö T V'li fiyatta tabii ki daha düşük fiyata gelecektir. Ve aynı aracın arkadaşlar yine beş kapılı Urban modeli ise iki yüz yetmiş bir bin lira. Yani üç yüz bin T L'nin altında alabileceğiniz ilk model iki yüz elli altı bin lira ve iki yüz yetmiş bir bin lira normal liste fiyatı ile arkadaşlar Lada Niva'ları görüyoruz. Tabii ki çok farklı fiyatlar dediğinizde zamanla çok arttığınızı duyar gibiyim ama şu an en uygun S U V arkadaşlar. Bir ikinci modelse aslında tanıdık bir model Bayon arkadaşlar. Hyundai Bayon'un manuel vitesli olan modeli bir dört yüz beygir iki yüz doksan beş bin altı yüz doksan altı iki bin yirmi bir model. iki bin yirmi iki modeli üç yüz yirmi bin bantında arkadaşlar. Şu an bayide bulunabilirliği oldukça az olduğunu söyleyelim. Ama üç yüz bin T L'nin altında iki adet S U V olarak karşımıza bu modeller çıkıyor arkadaşlar. Diğer modeller, diğer bilgilerle birlikte karşınızda olmaya devam edeceğiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.